Özel'i kimler neden parlatıyorlar ya da Özel kim neden, Özel'i kim neden parlatıyor diye sorabiliriz. Bugünkü kapak başlığımız ateş cinayetini torbacıların üstüne yıkıp kapatacaklar. Çünkü hazırlanan iddianame bu ama sorumuz şu: kapatacak, kapatacaklar mı? Hatta tersinden sorulabilir. Kapatabilecekler mi? Ama lütfen çay yolundaki görüşmeye gitmek gerekiyor. Görülen o ki çok büyük bir ihtimalle kapatmaya yönelik olarak büyük bir tarihsel uzlaşma yapılmış olduğu gözüküyor. Hem İnce hem de Kılıçdaroğlu. İnce iki bin on sekiz yılında almış olduğu yüzde otuz oyu kendisine verilmiş oy olarak görmüştü. Bugün tarihin çöplüğünde, siyaset çöplüğünde yerini aldı. Kılıçdaroğlu da yüzde kırk sekizi kendi oyu zannediyordu. Hem birinci turdaki yüzde kırk beş, ikinci turdaki kırk sekizi kendi oyu zannetme gafletine düştü. Ve o da bugün siyasetin, aslında tarihin siyaset çöplüğünde yerini aldı. Çünkü müthiş bir lider olarak yani büyük bir ittifakı gerçekleştirmiş. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde en yüksek oyu almış C H P lideri olarak tarihe geçebilir. Ve aynı zamanda öz eleştirisini yaparak eksikliğin nerelerde olduğunu söyleyerek siyaseti bırakabilir. Genç yol arkadaşlarına, yoldaşlarına koltuğu teslim ederdi. Ama etrafındaki kadroların ve kendisinin inadı bugün de onu tarihin, tarihin çöplüğüne götürüldü. O yirmi sekiz Mayıs öncesindeki saygınlığı bugün sadece Kılıçdaroğlu trollerinin, Kılıçdaroğlu militanlarının, Kılıçdaroğlu taraftarlarının gönlünde bir yer edindi. Onun da bir dönem sonra nasıl azalarak, nasıl marjinalleşerek tarih sahnesinden tam çekileceğini hep beraber göreceğiz sevgili izleyiciler. Kısacası Özel ve arkadaşları da öyle sanıyor olabilirler. Onu özellikle söyleyeyim. Öyle sanıyor olabilirler ve o, o sanmaları da onları da nereye götürecek ve daha iddialı bir şey söyleyeceğim. Ee, özellikle Özgür Özel'i hem iktidar içerisinde Bülent Arınç'la başlayan o tarihsel süreç, Sabah gazetesinin manşete taşımasıyla parlatılan Özgür Özel süreci nereye kadar gidecek göreceğiz ve bu parlatanların sarayla organik bir ilişkisi mi var, organik bir ilişkisi mi var ya da siyasette devam edebilmeleri için Özgür Özel'in başkanlığına mı ihtiyaçları var? Bunları konuşacağız ve erken seçime neden karşı çıkıyorlar? Neden erken seçim istemiyorlar?